Merhaba arkadaşlar. Bir Yogbox bölümüne daha hoş geldiniz. Devam ediyoruz. Buradan değil mi? Bir işçi daha arıyorduk. Evet. Şurada kendimize yer yapmıştık işte. Çok küçük bir şey. Ben gerçi belediyenin orada yaşamayı düşünüyordum da. Neyse ya. Çok fena video çektiğim için çok fena kasıyor şu anda. Size daha kötü kasıyor olabilir veya size hiç kasmıyor olabilir. Where are you? İngilizce o kadar güzel değil lan. Yürü. O ne lan? Taş falan var. Ha, siktir et ya. Plaja. My dirty plaja. Al şuraya yap ya. Al benim sikeyim. Ye. Boka yara lan. Hadi. Yemeğimiz de yok ha, şaka maka. Bir kerecik yemek yiyor, sonra da acıkıyor birden. Ya bizde yemek yok. Ben bir sürü elma var diye hatırlıyorum da. Var mı? Var mıydı la harbiden? Bir sürü elma var diye hatırlıyorum ben bizde. Allah Allah. Yemek verin bana. Acıktım. Oğlum bak. Ha. Şey gel sandım, köylü. Bayram da yaklaşıyor, ne yapacağız ya? Lan yanlış şey yapıyorum. Madenci ne toplamış? Kömür varsa kömür alalım birazcık. Hah, gelmiş zaten. Lan bir tanecik madencimiz olmuş. Oley. Bırak. Bırak. Ne buldun başka? Oh helal. Lan mal ya başka. Boş. Yeah. Saldır oğlum, saldır. Hatta hadi sen topla, sen topla. O benim görevim değil. De uyuyalım da biz. Bu kılıç zıplatıyormuş. Yani o anlamda değil, yanlış anlamayın. Bu kılıç sayesinde havaları zıplayabiliyor musun? <laughs> Neyse. Çöp lazım.
Bir şuraya. Bir şuraya. Bir de buraya. Lan. Ne kadar saçma oldu. Sen de neyi ısıt? Şunu ısıt. Tam 8. O 10 olmuş. Evimiz daha çok ev oldu ya. Evri ezberledik ya. Az siktir. Ha yok yok. Yok lan harbi. Şimdi bu böyle gelecek. Nereye çıkacak? Bir dakika. Böyle gider dersek. Yok yok. Yok yok. Kafamı takmayayım ben hiçbir şey ya. Hiçbir şey kafama takmam. Takmayacağım da. Takmamak istemiyorum. Bir erkek yaşıyormuş burada. Bir de kadın yaşıyormuş. Aklınıza kötü şeyler gelebilir. <laughs> Oduncu ne yapıyor? Oduncu kardeşimiz çalışıyor. Para istiyor mu? İstemiyorsun bence. İsteme de. <laughs> Kaç tane topladım? 43. Oha lan. Benden çok toplamış. Aferin la, çalışın biraz. Her gün her gün video çekip oyun oynamak yok. Onu yapan ben olurum gerçi. Her gün oyun oynuyorum. Ne oldu lan? Arkadaşlar ben nasıl video çekmeye başladım? Soran yok gerçi. Sorarsınız falan. Kazan. Kaz demişim, yap ya. İşte. Baktım YouTube'da bir gezineyim dedim. Baktım oyun videoları gördüm. Ben çok izledim oyun videoları. Çok hatta. Lan burada kaldım. Lan tamam. Oğlum çalışsana. X mi eksik? X mi yok, ne yok? Bakındım. Eğleniliyormuş. Çok gülenler oluyordu çünkü. Çok eğlenenler oluyordu. Seviyorlardı. Yaptıkları şeyden memnunlardı. Yani ben öyle gördüm. Ben dedim ben çeksem nasıl olur diye. Şu anda görüyorum işte. Şu anlık iyi değilim birazcık. Her kanal öyledir yani. Önce 0 aboneden başlar, kendini çok çok geliştirir ve çoğalır.
Lan görmeyin onu. Hayır. Steam'den biri oyuna girdi. Görmeyin onu. Bakmayın sakın. Adam bildiğin ağaç kesmiş ya. Adam bildiğin ağaçları kesmiş. Oha ya. Odunculuk için de buna versek daha iyiymiş. Oduncuya söyleyelim de işten atıldı diyelim, bakalım ne diyecek. Bum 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 bum. Tabii ki de saat atayım buna sağ tıklıyorum. Sağ tıkladım, işte yarısı geldi. Böyle yapıyorum. Bunu yaklaşık her videomda söylerim çünkü izlemeyenler olur, canı sıkılıp da izlemeyenler olur falan. O yüzden şöyle. Ha şimdiden kaydını yaptırdı. Adam bak. Ha yok da daha bu ildi yapmadığı için kaydını daha yaptırmadı. Ha şimdi yaptırdı. Bir de ben buna malzeme vermiyorum. O kendisi alıyor. İyi yanı bu. Bak aldı. Aldı işte, daha yeni aldı. Oğlum kafam mı güzel? Aynen. Aynı düşündüğüm gibiymiş. Çalıyor kız. Kız çalıyor. La oğlum herkes oyuna giriyor la. Yavşak. Odunlarımın hepsini çalmış. Yavşak. Odunların hepsini çalmışsın. Yavşağa bak ya. Bir tane cibli odunum kalmadı. Pardon arkadaşlar, mikrofon düştü az önce. <laughs> Yani az önce mikrofon düştü. Nasıl oldu ben de anlayamadım. Evet, bizim yavşak buildçimiz bütün odunlarımızı çalmış. Ve bu saçma sapan demeyeyim de. Bak gene çalacak. Aa yavşak bu. O yüzden yavşak böyle. Aa, aynen çalmış. İki tane bırakmış. Gördüğünüz gibi.
Of of. Benim bu işçilerle işim var ya. Bazen şans oluyor. Bir yerde başlıyorum full iron block. Iron. Allah bismillah saldıracak. Saldıracak. Bu benim köylülerim de var. Anneni satayım beni de. Anneni. Anneni. Tamamdır. Tamamdır. Hafif kasmalar falan oluyor ya. Oha. Bu kristaller çok işimize yarayacak.